Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle SMD lehimleme için bir örnek video çekeceğiz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bir adet PCB'miz, iki adet diyotumuz, bir tane direncimiz ve bir tane transistörümüz var. Bunları devreye uygulamak için öncelikle bir adet krem lehime ihtiyacımız olacak. Eğer PCB'nizi internetten sipariş ediyorsanız PCB'nizin yanında elek sipariş ederek krem lehimi daha kolay uygulayabilirsiniz. Fakat biz bugün herhangi bir eczaneden kolaylıkla bulabileceğiniz şırınga kullanacağız. Ve en sonunda devreye elemanları yerleştirmek için bir tane cımbız kullanacağız. Ve şimdi uygulamaya geçebiliriz. Öncelikle devre elemanlarını koyacağımız yerlere şırınga yardımıyla krem lehimimizi uygulayacağız. Aldığınız krem lehim eğer çok katıysa içine lehim suyu yani flux ve lehim pastası katarak onu daha sıvı bir hale getirebilirsiniz. Bu lehiminize de devrenize de herhangi bir zarar vermez. Şu şekilde şırıngadan çıkartıp devreye fazla olmayacak şekilde sürüyoruz lehimimizi. Şimdi lehimimizi uyguladık. Şuradaki ve şuradaki uygulamamızda gayet yeterli miktarda sürdük. Şurada birazcık fazla oldu ve buradaki daha küçük bacaklara da yine birazcık fazla sürmüş olabiliriz. Bu uygulamamızda hem fazla sürdüğümüzde ne olacağını da görmüş olacağız. Şimdi devre elemanlarını yerleştirmeye başlıyorum. Öncelikle bir tane diyot yerleştireceğim. Diyotumun yeri burası olacak. Daha sonra ikinci diyotumu yerleştireceğim. Diyotun siyah kısmı eksi bacağı olduğu için yönünü değiştiriyorum. İkinci diyotumu da yerleştirdim. Şimdi direncimi yerleştireceğim.
Direncimi fazla sürdüğümü düşündüğüm yere yerleştiriyorum. En son transistörüm kaldı. Onu da şu şekilde konumlandırdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi devremizde örnek bir uygulama yaptık. Şimdi bunu ısıtıcı yüzeyimizin üstünde çözümleyelim.